Allah iyi işler yapmayı, vatana millete yararlı olmayı nasip etsin. Herkes için diyoruz.
Amin.
Hele günümüzde çok ihtiyacımız var. Ee, maalesef devlet düşmanları, ülke düşmanları, insanlık düşmanları, doğa düşmanları e, el ele verdiler.
Doğru.
Sonuna kadar mücadele ediyorlar. Bizim de mücadele etmemiz lazım.
Karşı mücadele yapmalıyız.
Onlar ne kadar şeyse, e, ne kadar mücadele ediyorlarsa biz de o kadar e, onlarla mücadele etmemiz lazım. Rabbim bize kolaylık versin, hepimize kolaylık versin.
Amin. Amin. Yok, hesabını verirler bunu. Vermeleri lazım. Herhalde bir süre sonra
Mutlaka, mutlaka verecekler de yani bir şey oldu, tepki oldu. Yani hocalarımızdan bir ağaç dikim kampanyası kayıt olacak öğrencimiz için en az bir tane dedik. Bir tanesini sağladık. Şimdi e, hocalarımızdan personel gönüllüye dayalı.
gönüllülüğe dayalı.
Sonra e, bugün nasip ederse bir kampanya daha başlattık. Bir ailenin de ihtiyaçları karşılayalım diye. Nakdi yardımda bulunalım diye. Yani çünkü şey e, e, zaten devlet büyük yani evler yapıyor.
Çok güzel oldu.
Şimdi TOKİ hemen devreye girmiş zaten. Modelleri falan da oluşturmuşlar evlerini yapmak için ama sonuçta evi kullanılabilecek durumda olan ama tamirat gerektiren, içindeki eşyası yanan, üzerinde kıyafeti, giydiği kıyafetleri yanan, yiyecek içeceği olmayan bir sürü aslında nakdi yardıma ihtiyacı olan insanlar var. Ee, onlar da destek olsun diye bir kampanya daha başlattık bizim e, personelimiz, akademisyen arasında. Güzel sonuçlar var. İnşallah biz de elimizden ne geliyorsa, ne kadar katkıda bulunabiliyorsak biz de katkıda bulunmaya çalışacağız.
Allah razı olsun. Tamam.
Yer belli mi e, bağış kampanyası başlattınız? Her yeri belli.
Şöyle, e, birincisi e, bir kere her bir öğrenci için dikeceğimiz ağacı, yani bu sene iki bin yüz tane kayıt oldu diyelim.
Ha.
Bu iki bin yüz ağacı Orman Bölge Müdürü'yle beraber on bir Kasım'daki ağaç dikme töreninde AFSÜ Orman olarak oraya dikeceğiz. Onun üzerindeki ağaçları da e, Antalya ise Antalya, Manavgat ise Manavgat. Ama biz öğrenci adedini öğrenci
İlk başlangıcı öğrencilerimiz için Afyon, AFSÜ Ormanı da adı da belli olmuş demek ki.
evet ha, o şekilde.
AFSÜ Ormanı olacak. İyi.
Ama üzerindeki iki geçiyoruz yani orada şey yok. Onu da daha çok nerede ihtiyaç varsa oradaki bölge müdürlükleriyle görüşüp oralara
Hayırlısı.
İnşallah.
Hocam arkadaşlarımız kayıttayken herhalde almak istedikleri şeyler vardır. Bu pandemi şartlarıyla ilgili de sizin e, bu konunun uzmanı bir kişi olarak söyleyeceğimiz şeyler varsa, vatandaşlarımıza aktaracağımız bilgiler varsa onları rica
Bilhassa aşılama konusunda Sayın Hocam.
Ya aşılama konusunda e, yani sadece hayret ediyorum yani. Yani e, insanlarımızın hala aşı konusunda direnç göstermesi yani akılla izah edilir bir şey değil. Yani bunun başından beri de söyledik. Bunun çaresi ilaç değil. Yani ilaç anlık semptomları düzeltmek için, sıkıntıları gidermek için kullanılır. Tedbirler O anki durumda sizi korumak için ve etrafınızdaki insanları korumak için geçerlidir ama bu pandeminin ortadan kalkması için tek çare aşı.
Evet.
Yani başka bir çaresi yok. Hayatımıza girdi bu. Yani nasıl biz her sene grip aşısı oluyorsak, gripten bir sürü insan hastalanıyor, ölüyorsa, koronavirüs enfeksiyonu da hayatımızın bir parçası oldu. Benzer şekilde mutasyona uğrayan, kendini yenileyen, farklı mutasyonlar ortaya çıkıp buna göre farklı klinik tablo yapan bir virüs. Bundan sonraki süreçte de bizim başımıza açıkçası bela olacak. Bizimle ilgili e, yaşayacak, bizimle beraber yaşayacak, sıkıntılar oluşmaya devam edecek. Bundan sonraki süreçte sadece bu süreç değil, yani devamında belki yıllık veya altı ayda bir aşı yaptırmamız da gerekebilir. Ama şu anda e, bu hastalığın sonuçlarını görürken açık net bir şekilde insanların aşı olmaktan imtina etmesinin hiçbir açıklaması yok.
Aşıya karşı ortaya konulan gerekçelerden hiç mantıklı bulduğunuz birisi var mı hocam?
Şimdi, şimdi bakın, e, tabii ki mantıklı bulduğum var. Niye mantıklı bulduğum var? Sonuçta sadece koronavirüs aşısı değil, her aşının bir takım yan etkisi olabilir. Yani biz grip aşısı olurken de grip aşısına bağlı yan etkiler görüyoruz. Hepatit B aşısına bağlı yan etkiler görüyoruz. Tüberküloz aşısına karşı yan etkiler görüyoruz. Su çiçeği aşısına karşı yan etkiler görüyoruz. Bunlar canlı aşı mesela su çiçeği aşısı, tüberküloz aşısı. Bunlar enfeksiyon da geliştirebiliyorlar. Yan etkiye bağlı farklı komplikasyonlar da geliştirebiliyorlar. Yani her aşının nasıl bir komplikasyonu varsa. Çünkü bu aşının geliştirilme yönteminden tutun da aşının korunması için içine konulan maddeler dahil olmak üzere yan etkiler olabilir. Bu beklenen bir şey. Ama e, sadece koronavirüs aşısının yan etkileri dillendirerek, evet doğrudur, e, yeni geliştirilmiş aşılardır. Bunları biz ama şu bir gerçek ki aşı olmazsan ölebilirsin. Aşı olmazsan yoğun bakıma düşebilirsin. Aşı olursan bundan kurtulacaksın. Sadece sen kurtulmayacaksın, başkalarını da kurtulacaksın. Biz içimizde şu anda saysak herhalde yüzde yetmiş seksenimiz bir ilaç kullanıyordur değil mi? Şeker hastalığı olan, bir tansiyon olan birileri var. Peki kullandığımız ilaçlar ne? Kimyasallar. Onlar da bir yan etkileri yok mu? Kullandığı tansiyon ilacına bağlı böbrek yetmezliği gelişen insanlar yok mu? Kullandığı ilaca bağlı kalpte ritim bozukluğu olan, hayatını kaybeden insanlar yok mu? Var. Ama bir kar zarar hesabı vardır. bir milyon kişide bir iki tane komplikasyon görüyorsan o iki komplikasyonu ön plana çıkartıp da bu ilacı kullanmayın diyemezsiniz. Sonuç, dolayısıyla bu aşıların da yan etkileri olabilir.
Ve bunların büyük bir kısmı da önemsiz yan etkilerdir. Geçen yan etkilerdir. Çünkü sonuçta vücuda yabancı bir cisim veriyorsun, yabancı bir madde veriyorsun, vücut buna karşı bir reaksiyon geliştiriyor. Bu reaksiyon sırasında antikorlar oluşturuyor.
Yani aşının faydası yan etkilerinin e, kat bakat üstün oran için insanların bunu algılaması lazım.
Yani kat, milyonlarca kat daha yukarıda.
Tabii. Hocam bir de şeyi gördüm ben. E, mutlaka sizin elinizde de bir veri varsa paylaşırsınız sevinirim. E, belli yaştaki olanlar, bizim yaşımızdaki olanlar, altmış ve üstündeki olan insanlarda aşı karşıtlığı çok az. Yaş grubuna göre. Ama daha sonra bu aşıya doğru indikçe işte e, kırka fazla gibi bir algı var. Bu rakamlar, bu veriler doğru mu? Veya Afyon'da durum ne yani?
Doğru. Şu açıdan doğru. Yani Afyon için özel bir veri yok elimde ama yani genel olarak baktığımız zaman doğru. Genç nesilde daha fazla aşı reddi var. Bunun da tek nedeni şu. Bilgi kirliliği. Neredeki bilgi kirliliği? Sosyal medyadaki bilgi kirliliği.
Hmm.
Sosyal medyayı aktif olarak kullanan daha çok genç nesil. Ee, yaş ilerlediğinde insanlarımız daha çok e, genel haber kaynaklarını kullanıyor. Televizyon, gazete, onlarla bilgileniyor. Sosyal medyayı çok fazla kullanmıyor ama sosyal medya kullanım oranı arttıkça sosyal medyadaki bilgi kirliliğinden etkilenme oranı da artıyor. Yani şimdi onu geçin, cebimde cep telefonumda var.
Şimdi burada olmayan
Yani gösterebilirim size daha sonra. Hekim arkadaşın ısrarla aşı olmayın diye mesajları var yani.
Hı. Ya, okudum ben şey gazetelerde okudum. Evet, evet.
Şimdi yani işte bir tane sanatçı vardı. E, hatta sosyal medyada da e, işte okey masasında işte aşıyı tartıştık. İşte benim dayımın oğlu işte Sağlık Bakanı'nda kapıcıydı. İşte o şuradan öğrenmiş falan deyip bir espri yapıyor. Sonra adam koronadan öldü. E, şimdi işte görüyor musunuz? Ben defalarca söyledim. Aşı olma dedim, o kadar dinlemedi beni. Aşı olunca işte böyle oluyor diye adam mesaj atıyor Twitter'da. Şimdi maalesef sosyal medyanın kontrolü çok fazla elimizde değil. Yani suç duyurusunda bulunuyorsunuz. Yani bakanlıklar zaten takip ediyor bunu.
Hı.
İçişleri Bakanlığı, Sağlık Bakanlığı bunu takip ediyor. Suç duyurusunda bulunuyorsunuz ama suç duyurusunda bulunuyorsunuz. En iyi ihtimalle hesap kapatılıyor.
O bile yeterli hocam ya.
Ee, ama e, maalesef bunların müdahale etme şansı, engelleme şansı çok fazla olmuyor. Çünkü bunların kontrolleri dışarıda. İşte benim adıma e, altı mı oldu, yedi mi oldu artık Kadir, e, sosyal medya hesabı açık duruyor. Birisi kafayı taktı veya birileri. Yani maalesef kötü yollara da gitti bu arkadaş. Yani farklı e, kişilerle farklı temaslara gitti benim adıma. E, kaç defa suç duyurusunda bulundu. Bilişim suçlarına gittik, burada savcılığa gittik, şey yaptık. Ama kişi tespit edilemedi. Bir şey bize bilgi vermiyor diye. Ulaşamıyorsunuz. Bu adamlar e, maalesef e, Dünya genelinde bir tröst olmuş durumdalar. Yani isteklerini yapıyorlar, isteklerini açıyorlar, isteklerini kapatıyorlar ki Amerika seçiminde adam Trump'ın hesaplarını kapattı yani.
Evet.
Yani bunu yapabiliyor. Yani seçimleri dahi etkileyecek kadar güçlü insanlar. Ee, tabii ki bu insanların susturulması, bu insanların e, en azından aklı başında olanlara anlatılıp doğru yolun gösterilmesi gerekiyor ama sosyal medyadaki kirlilik aşı karşıtlığında en büyük faktör. Sağlık Bakanlığı, Bilim Kurulu'nun önerdiği şeye uymak. Onun dışında bilgi, bilgi kirliliğine hiç bakmamak gerekiyor.
Kararları.
Tekrar ediyorum, bu aşılar yeni geliştirildi. Yeni geliştirildiği için de yani normalde aslında aşıların belli bir gelişim süreci var. Bazı aşılar on on beş yılda piyasaya veriliyor. Bazıları üç beş yılda piyasaya veriliyor. Böyle bir süreçte milyonlarca insanın öldüğü bir tabloda bu aşılar çok hızlı geliştirildi ve çok hızlı piyasaya sürüldü. Dolayısıyla aşıların, ha bu soruyu bana üç yıl sonra sorsanız çok net cevap veririm. Derim ki Sinovac aşısı şu kadar süre koruyor, antikor şu kadar kalıyor. Hepatit B aşısının kaç doz yapılacağı, ne kadar süre koruyucu olacağı tablosu on on beş yılda netleşti.